Ve sayın seyirciler, haber hattı her zaman olduğu gibi gündemin sıcak başlıklarıyla başladı. Şimdi bu bölümümüzde sosyal medya gündemine bakacağız. Göksun Ünlü yine bizi bekliyor. Merhaba Göksun, hoş geldin.
Merhabalar.
Bugün e, hangi gündem başlıkları var? E, nelerle renk katacaksın haber hattına?
Aslında biraz haber gündeminden uzaklaştıracağız bugün.
Hı hı.
Amerika'da öldürülen üç Müslüman gencin davasında yeni bir gelişme var. Onu aktaracağız. Ee, Müslüm Gürses biliyorsunuz arabeskin dev ismi.
Evet.
Onun bugün anma günüydü.
Evet.
O haber var. Dünya Mobil Dünya Kongresi yapılıyor İspanya'da. Onu aktaracağız. Ee, bir e, uçak haberimiz var. Bir buluş, yeni bir yenilik haberi var. Onu aktaracağız. Ve otomobil dünyasından iki haber diyelim. Onları aktarıp bitireceğiz bugün gündemimizi.
Merakla bekliyoruz o halde.
Türkiye'den ve dünyadan sosyal medya gelişmeleriyle karşınızdayız. Sayın seyirciler, sosyal medya Amerika'da Kuzey Carolina'daki cinayet haberini konuşuyor. Sosyal medya bunu konuşuyor. Ee, Amerika'da öldürülen üç Müslüman gencin katili Craig Hicks için idam cezası talebinde bulunulacak. Ee, bununla ilgili öldürülen gençlerin aileleri ve Amerika'daki Müslüman e, toplumu temsilcileri e, Craig Hicks'in e, sayfasında, sosyal medya hesaplarında nefret söylemi bulunduğunu ve e, bunun e, nefret, e, din karşıtı paylaşımlar yapıldığını ve bunun nefret e, söylemi suçlar kapsamında incelenmesini e, talep ettiler bu davayla ilişkin. Öte yandan Kuzey Carolina'da iki bin altı yılından beri hiçbir mahkum için idam cezası uygulanmamıştı. Bu da sosyal medyada konuşuluyor. Davanın sonucunu bekliyor sosyal medya takipçileri. E, bu kararda idam talebinin istenmesi sosyal medyayı hareketlendirdi. on bir binin üzerinde paylaşım yapılmış. Bu konuyla ilgili gelişmeleri biz de takip edeceğiz. Hemen Türkiye'ye dönelim. Türkiye gündeminden bir haber var. Arabesk severler için hüzünlü bir gün bugün. Arabeskin dev ismi Müslüm Gürses'in ölümünün ikinci yıl dönümü bugün. üç Mart iki bin on üçte hayatını kaybetmişti arabeskin dev ismi. İkinci yılında sevenleri tarafından anıldı. Sosyal medyada unutulmadı. Müslüm Gürses için açılan hashtagler Türkiye'de ve dünya gündeminde birinci sıraya yerleşti. Ee, kendisinin fotoğraflarının, videolarının, e, müziklerinin olduğu yaklaşık elli beş bin paylaşım yapılmış sosyal medyada. Biz de kendisine yeniden rahmet diliyoruz Müslüm Gürses için. Hemen e, teknoloji tutkunları için, mobil dünya tutkunları için bir haber aktaralım. E, Mobil Dünya Kongresi, Mobil tut, e, Dünya dünyanın e, merakla beklediği Mobil Dünya Kongresi İspanya'nın Barcelona kentinde yapılıyor. E, inovasyonun gücü temalıymış bu seneki kongre. Türkiye'den de yirmi firma katılıyor kongreye. Fuarda en çok dikkat çeken, en çok ilgi gören ürünler dört G'li akıllı saatler ve sanal gerçeklik gözlükleri olmuş, gözlükleri olmuş. Türkiye için de bir müjdeli haber vardı fuardan. E, Türk Telekom, internet sağlayıcısı Türk Telekom e, kongreden bir haber var, verdi ve altı ay içerisindeki Türkiye'deki upload sınırını kaldıracağını ifade etti. E, Türkiye'de bilindiği üzere upload sınırı bir iki megabitle sınırlıydı. Türk Telekom'un verdiği haberle de bu sınırın altı ay içerisinde kaldırılacağı söylenmiş. İnternet kullanıcılarını sevindiren bir haber bu.
E, sosyal medyada bir hareketlilik uyandırılmış bu Mobil Dünya Kongresi. elli bine yakın paylaşım yapılmış e, bu kongreyle ilgili. Hemen bir buluş haberini aktaralım, bir uçak haberi aktaralım. Sayın seyirciler, öyle bir uçak düşünün ki bir damla benzin kullanmadan tüm dünyanın etrafını dolaşabiliyor. Kulağa inanması zor geliyor ama İsviçre bilim adamları uçağı gerçekleştirdiler. Tasarımı yaptılar, test uçuşlarına başladılar. Ee, uçağın görüldüğü üzere üzerinde güneş panelleri, solar paneller bulunuyor. Ee, İsviçre bilim adamları tarafından yapıldı. Solar Impulse iki adı verildi bu uçağa. E, test uçuşlarına başladı. Abu Dhabi'deki havalimanından yarın havalanacaktı. Hava şartlarının kötü olması sebebiyle cumartesi gününe kaldı bu uçuş. E, Airbus A üç yüz seksen uçağının kanat açıklığıyla aynı kanat uzunluğu. Ancak aynı uçaktan yüz elli kat daha hafif bu uçak ve dünyanın çevresini dolaşabiliyor. E, yirmi beş adımda dolaşacakmış ve bu uçuşu yaklaşık beş ay sürecekmiş. E, Havayolu meraklıları da bu haberi merakla bekliyor ve biz de takip edeceğiz gelişmeleri. Solar Impulse'da iki ile ilgili gelişmeleri. Hemen otomotiv dünyasından bir haber verelim. E, kendi kendine park edebilen ve engelleri algılayabilen otomobiller e, giderek arttı otomotiv dünyasında. Ancak bir yenilik haberi de Japonya'dan geldi. Japon mühendisler e, sürücüsüz hareket edebilen bir otomotiv, e, otomobil geliştirdiler, bir araç geliştirdiler. E, Kanazawa Üniversitesi'nden bir grup araştırmacı on yedi yıllık çalışmanın ardından bu aracı gerçekleştirmiş ve e, araç trafikte kendi kendine ilerleyebiliyor, engelleri sensörleri sayesinde algılayabiliyor ve tanımlanan hedefe sorunsuz bir şekilde ulaşabiliyormuş. E, tabii bunun en önemli özelliği de trafik kurallarına da riayet ediyor araç ulaşacağı yere varırken. E, Bu araç on yedi yılda tamamlanmış. E, test aşamaları sürüyor. Yaklaşık iki bin beş yıl sonra iki bin yirmi yılında tamamlanacağını ifade etmişler Japon mühendisler. E, gelişmeleri biz de takip edeceğiz. Peki Japonlar yapar, Türkler yapamaz mı? Bizden de bir e, araç haberi var. Karadeniz'den geldi. Karadenizli torna ustası Hasan Sungur geri vitessiz Tersedes isimli bir araç geliştirdi. E, beş buçuk beygirlik bir su pompası kullanarak, su pompası motoru kullanarak yapmış bu aracı. elli kilometre hıza ulaşıyormuş. üç vitesliymiş. E, Tersedes ismini vermiş. Yazlık bir araç olarak ifade ediyor kendisi aracını. E, verdiği röportajda da bunu hobi amaçlı ürettiğini, bir aracı olmadığı için ürettiğini açıklamış ve iddiasını da şöyle ifade etmiş: geri vitesimiz yok demiş. E, biz de buradan umarız ki iki bin yirmi yılına kadar Japon mühendislerin aracını yakalarlar ve Türkiye için bir gelişme olur diye ifade ediyoruz ve sözü tekrar haber hattına Aslı Noyan'a bırakıyoruz.
Göksun yine renk kattın. Özellikle bu arabayla ilgili haberler nedense e, arabayla ilgili buluşlar diyelim Karadeniz bölgesinden çıkıyor. Benim dikkatimi çeken bu. Bir de e, seninle hep konuşuyoruz burada zaman zaman söz dönüp dolaşıp sosyal medyanın gücüne geliyor. Şimdi e, Müslüm Gürses'in ardından sevenlerinin paylaşım rekoru kırması deyim yerindeyse dikkatimi çekti benim. Aslında ne kadar e, büyük bir güç sosyal medya ve işte vefat etti, aramızdan ayrılalı iki yıl oldu ama gönüllerde ne kadar derin bir iz bıraktığını görüyoruz değil mi?
Evet.
elli bin paylaşım mıydı ardından?
elli beş bin paylaşım yapıldı ve e, dünyada trend topic bir numara oldu.
elli beş bin paylaşım.
E, bizim baktığımızda tabii bu sayı böyleydi. Muhtemelen daha artmıştır.
Hı hı hı.
Sosyal medya sürekli yeniliyor kendisini çünkü. E, yani Müslüm Gürses için küçük bir rakam ama sosyal medya için büyük bir rakam diyelim.
Ve sevenleri onu yine bir numaraya taşıdı. Biz de özlemle anıyoruz kendisini buradan.
Evet. Evet.
Ee, senin vesilenle yinelemiş olalım. Çok teşekkür ediyoruz Göksun. Yarın tekrar buluşacağız.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.